Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Sağ olun. Toplumu suçtan korumanın, ceza adaleti sisteminin gayesinin gerçekleşmesinin en önemli kısmı infaz aşamasıdır. Bu aşamada görev yapan çok kıymetli yöneticilerimiz ve siz kıymetli infaz koruma memurlarımız hangi şartlarda görev yaptığınızı yakından takip ediyoruz. Sizin başarınız, burada layıkıyla vereceğiniz hizmet hukuk devletine hizmettir, ceza adaletine hizmettir, devletimize en güzel hizmettir. Bu hizmeti yaparken sizin işinizi kolaylaştırmak, mesleğinizi daha moralli şekilde yapabilmeniz bizim için önemli. Bunu sağlamanın gayreti içerisinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Hepinize kolaylıklar diliyoruz. Mesleklerinizi öğrenin. Buradan çıkarken belgelerinizle beraber direkt hayata. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok güzel ya. Bunu kim yaptı böyle? Bir el sallayın bakalım nasıl olacak?